Bakar mısınız? Kim o güller?
Niltara'ya.
Niltara benim.
Şuraya bir imza alabilir miyim?
Kimden?
İsim verilmemiş hanımefendi. Belki kartta yazıyordur. İyi günler.
Size de. İffet!
Buradayız Nil Hanım. Ha, görebildiniz mi Mithat Bey nasıl?
Maşallah var, turp gibi.
Çok şükür, büyük geçmiş olsun. Hadi ama güzelim bir kaşık daha.
İstemiyorsa zorlama.
Ama zaten çok az yiyor.
Korkma, iki kaşık az yedi diye zafiyet geçirmez.
Bugün bir huysuzluğu var ama hayırdır inşallah.
Şımarıklık işte. Arayan soran var mı?
Aa, bir bey aradı. Oraya not almıştım. Adı neydi?
Yemin Tezer.
Ha evet, Yemin Bey. Hadi kızım aç ağzını.
Allah Allah. Kim ki acaba? Ne istiyormuş?
Ay ne yaptın yavrum?
Rica ederim bırak artık şunu. Bırak dolaşsın biraz. Yemin mi ne karın ağrısı, ne istediğini söyledi mi?
Hayır efendim.
İpek!
Ben bir baksam iyi olacak.
Alo. Oo, merhaba Nil Hanım. Nasılsınız? Sağ olun. Ben de aramanızı bekliyordum. Ee, Güller. Evet ben gönderdim. Öyle bir hoşluk olsun diyerekten. Belki davetimi reddedersiniz filan diye anlatabiliyor muyum?
Gerçekten de aldığım en zarif randevu talebiydi.
Rica ederim. Nil Hanım bir yüz yüze konuşsak diyorum. Yo siz zahmet etmeyin, ben aldırırım sizi. Size de, size de.
Bu taraftan efendim. Buyurun. Şöyle buyurun. Yardımcı olayım. Buyurun efendim. Yemin Bey, Nil Hanım geldiler efendim.
Nihayet. Fakirhaneme hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sizinle tanışıyoruz sanki Yemin Bey.
Sanmam. Belki gazetelerde filan görmüşlüğünüz vardır. Basının uğraştığı bazı iş adamlarının davaları vardır işte. Onlarla ilgili haberlerde filan.
Ha.
Çoğu müşterimdir.
Olabilir. Olabilir. Simanız yabancı gelmeyince.
Basın müvekkillerim kadar benimle de uğraşıyor Nil Hanım. Anlatabiliyor muyum?
Avukatlar da mı medyanın hedefi artık?
Ee, hepsi değil. Nasılsa duyacaksınız. Bana şeytanın avukatı diyorlar. E, Bourbon?
Lütfen, teşekkürler. Peki, haksız bir ün mü bu?
Hayır. Nil Hanım, şeytana hizmet etmek, kendini melek sanan aptallara hizmet etmekten iyidir.
Bilmem, öyle midir?
Evet.
Evet öyledir. Nil Hanım, iyilik görecedir. Yoruma bağlıdır. Ne istediğini bilmez. Oysa şeytanın hedefi çok daha nettir. Ve meleklere göre bence çok daha dürüsttür, anlatabiliyor muyum? Nil Hanım, benden korktunuz mu?
Yo, yo estağfurullah.
Güzel. Şimdi bu adam benden ne istiyor diyorsunuz? Hı?
Acelem yok. Fakirhaneniz öyle güzel ki.
Jumbo karideslerimi beğeneceksiniz Nil Hanım. Fas'tan getirtiyorum.
Evet, güzel görünüyor.
Ziya, hep kendimden bahsettim. İnşallah sıkmamışımdır.
Estağfurullah. Hiç tanımadığım birinin davetini kabul ettim. Bundan duyduğum rahatsızlığı gidermiş oldunuz.
Ne mutlu bana. Neye diyelim? Tanışmamıza.
Siz kendinizi tanıttınız ama daha ben...
Bana gerekeni biliyorum, yorulmayın.
Mesela?
Atom'u sigorta eden şirket müşterilerimden biridir. Topraklarınıza çıkan yangını, şirketin çöküşünü ve eşinizin elim vefatını takip ettim.
Hepsi bu kadar değil yanılmıyorsam.
Yanılmıyorsunuz. Size ait olması gereken bir şirkette yüzde yirmi hisseyle yetinmek zorunda kaldığınızı, hoşlanmadığınız iki ortağınız olduğunu da biliyorum.
Devam edin Yemin Bey.
Oysa iki küçük kızınızın öz annesi olsaydınız durum değişirdi. Anlatabiliyor muyum?
Bildikleriniz bana çok fazla geldi.
Kızmayın. Niyetim yardım etmek.
Niçin? Hem benim yardıma ihtiyacım yok.
Acele yok Nil Hanım. Rahmetli eşinizin kızı e, Lara. Annesiyle üvey babası onu sizden ayırdılar. Oysa onun yeri sizin yanınızdı. Her bakımdan. Gerek ona kalan yüzde yirmi ise gerek size olan sevgisi dolayısıyla.
Lara'yı geri almama yardım edebilir misiniz?
Ben zor davaların avukatıyım.
Peki karşılığında ne istiyorsunuz?
Yine acele. Önce benden memnun kalın. Fiyatımı sonra konuşuruz. Hı? Anlatabiliyor muyum? Nil. Deniz tutmamıştır inşallah.
Bana acele etmememi söylüyorsunuz ama her şey çok acele gelişiyor Yemin Bey.
Desenize sizi ben tuttum. Benimki sadece bir yardım teklifiydi.
Tam değil. Daha çok iş teklifine benziyordu.
Zekanın parıltısı yüze yansır derler.
Yardım teklifinizin karşılığını hemen konuşursak.
Yalnız Lara'yı değil, Atom'u da ortaklarınızdan temizleyebilirim. Patron içeri. Size yakışır Nil Hanım.
Ama
Ama ortağınız ben olursam. Yo, resmi değil. Gayri resmi. Gölge ortak yani, anlatabiliyor muyum?
ya sizi devre dışı bırakırsam bana nasıl güvenebiliyorsunuz?
Size değil. Kendime güveniyorum. Bırakın avukatınız olayım.
Teklif şeytanın avukatından gelince.
Hiç bu kadar güzel bir şeytan görmemiştim.
Peki ben artık izninizle...
Nereye? Şu, şu yıldızlara baksanıza. Gece şimdi başlıyor ya. Ziya!
Buyurun efendim.
Çok hoş.
Bence de.
Ben sizi kastetmiştim.
Ee, başka bir şey dinlemek ister misiniz?
Sizi.
Sonra pişman olmayın ama. Sesim pek iyi değildir.
Neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Hakkımda bu kadar şey bildiğinize göre meraklı biri olduğumu da biliyorsunuzdur.
bin dokuz yüz altmış dokuz Diyarbakır doğumluyum. İlkokulu orada okudum. Parasız yatılıyı kazanınca geldim İstanbul'a. Ee, hukuk fakültesine girişim seksen altı. Merakınızı giderebildim mi?
Sanırım şimdilik bu kadarı yeterli. Tek bir şey dışında.
Neymiş?
Kasım'ın ilk yarısı mı, ikinci yarısı mı?
Ne?
Doğum tarihiniz.
Ha, e, ilk yarısı. Neden sordunuz?
Burcunuzu merak etmiştim.
Akrebim. Sizin gibi.
İlk kez astrolojiyle bu kadar ilgilenen bir erkek tanıyorum.
Benimle daha birçok ilki yaşamanız dileğiyle Nil Hanım.